Herkese selam. Bugün İstanbul'dayım. İstanbul'a dün geldim. Antrenman için geldim. Yaklaşık bir 5 gün boyunca burada olacağım. Dün Duvar X'teydik. Duvar X'te biraz antrenman yaptım. Yoldan geldim hemen. Direkt Duvar X'e indim. Hemen orada bir antrenman yaptık. 4-5 saat Duvar X'te kaldım. Gerçekten çok yorucuydu. Antrenman 2 saat sürdü ama ben Selinlere falan bekledim. Bayağı uzun sürdü. Daha sonrasında şu an Selinler'de kalıyorum. Yaklaşık bir 4 gün boyunca da Selinler'de kalacağım. Bugün de antrenman yapıyoruz. Bugün Boulderhane'ye gideceğiz. Yarın rest günüm. Yani rest vermem gereken bir gün. Haftaya sınavlarım başlıyor önümüzdeki hafta. Çarşamba günü dönüyorum ve cuma günü sınavım var. Gerçekten çok stresli günler geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Sınavdan önce bir antrenman yapalım dedik. Çünkü çok yakında kampımız ve yarışmamız olacak. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi Selin'le buluşmaya gidiyorum ama İstanbul biraz soğukmuş. Antalya o kadar sıcak ki İstanbul'un bu kadar soğuk olacağını düşünmemiştim. Hava kapalı. <laughs> Evet.
Vlog mu? Evet, haneye gidiyoruz?
Merhaba de.
Ben zaten yeterince merhaba dedim bu YouTube kanalında. Zincirleme trafik kazası yapıyorduk neredeyse.
Kahve içmeye gidiyoruz.
Şimdi Hacı Osman'dan 7 kat inecek.
Sevdiğim şey var. Ben Starbucks'ın o meyveli yoğurdu var ya, chialı. Chialı gibi değil böyle. Çilekli falan. Chia tohumu da var. Evet, olabilir. Ben onu çok seviyorum. Evet ya, manyak güzel ama gerçekten. Cidden çok güzel yani. Onun tadı gerçekten güzel. Kaç kere evde yapmayı denedim, asla aynısı olmadı.
<laughs> Hanedeyiz. Sohbet tarzı bir video çekelim. Ben dedim ki Selin'e evden <laughs> yulaf getireyim. Selin bana istemiyorum dedi.
O yüzden ismini vermek istemediğim bir yerden aylardır canımı çektiğim. Bu zavallı çocuğun aylardır istediğim. Keşke olsa da yesem dedim.
Meditasyon yapma. Hane aşırı güzelmiş. Bayağı güzel bir ortam var.
Bu tarafa bakmak ister misin?
Saat 3 gibi tırmanacağız. Şu an saat 1, 2. Haneye ilk defa geliyorum ve çok güzelmiş.
Zeliş şimdi rotasına girecek. Bir şey era okuyamadım. <laughs> Zeliş rotasına bakıyor. Zeliş tırmanışa başlıyor.
Olmayan YouTube videomuza devam ediyoruz. Evet, şu an Boulderhane'deyiz. Yaklaşık 4 saat oldu tırmanalı. Selin bitirdi. Ben de tırmanmaya devam ediyorum hala. Kaç kalori yakmışım biliyor musun? 665. Ne kadar doğru bilinmez. Arada bir ekmek yendi. <laughs> O bütün kaloriyi geri aldım. Ama olsun.
Ekmek de 600 kalori değildir bu arada. Abartı tozu.
100 gramında mı bakmak lazım? Kaç gramsa ona göre hesapla.
Bize kameramanlık yap. Etrafı git dolaş çek.
Bak cameraman. Kameraman. Kamera woman
Cameraman. Aa, Bora Türkiye'de mi? Değil.
olsa
Bora'yı anıyoruz burada.
olsa çağırırız gelir de.
Aramızdaki ten farkına bak. Oha! Ben kahverengiyim direkt.
Saçmalama.
Saçlarım falan da kahverengi.
Hayır, sen Antalyalısın. Ama saçın kahverengi oldu zor. Benimki siyah.
Evet.
Benimki siyah.
Ben tırmanmaya devam edemişem hemişem.
Azerbaycan genleri.
Hemişem ben tırmanmaya devam ederim.
Almışam, ayarlamışam.
Bravo Zeliş. Go Zeliş go. You are doing amazing sweetie. Çok psycho bir ses söyledim ama. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an saat 7:10.
Ben artık bu arada şu şekil takılacağım.
Saçlara bak. Saçlarını boyayalım mı maviye?
Çok kabardı. Saçımı öremedim diye çok kabardı.
Niye bana söylemedin?
Örem.
Ben örerdim.
Hayır öyle örmek değil. Duştan çıkınca örüp yatmam lazım. Ben halde hani açtım ben.
Öyle desene. Gerçekten bitik durumdayım. Selin Koy'la antrenmanı bitirdik.
Neredesin?
Şimdi dönüyoruz.
Oo, tamam biz de şimdi anneden çıktık.
Saat 7:30.
Mehmet öpüyorum, bay bay.
Bir şeyler. Çok aç ve yorgunum. Gerçekten.
Bu arada
Evet, gerçekten sonunda eve gelebildik. Aşırı açız.
koyuyorum. Allah.
Bunu görmediniz.
Allah.
Evet. Gün 4. Herkese merhaba. Günaydın. Gün 4. Bugün <clears throat> Events'te gideceğiz. Bugün çok güzel bir gün olacak. Gerçekten çok heyecanlıyız. Lider Boulder var mı Events'te?
Var var var.
Ama Boulder yapmayacağız galiba.
Ama bence zaten bilmiyorum. Ben hep gittiğimde bir yarım saat falan ısınıyorum bolda.
Yani asıl amacımız lider.
Tabii tabii. Oraya kadar gitmişken zaten orada o kadar boulder rotası yok.
Lider odaklı gideceğiz. Lider rotalarını çok merak ediyorum gerçekten.
Ben de çok merak ediyorum çünkü yeni yapıldı.
Selin bize tuzlu yulaf yapacak. Domatesli bir şeyler. Bakalım. Evet. Oo! Aşırı güzel oldu.
Hot girl summer'ımı kastım.
Uy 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 uy, mükemmel kahvaltı.
Sen şeyin olmuştur. O sadakat bazılarında şey yapıyor biliyor musun?
Selin hazırlan artık.
Ben hazırım. Seni bekliyorum.
Ben de hazırım.
Okey, saçını örüyordun ya.
Saçlarıma bak.
Çok güzel olmuş.
Hadi gel.
Nasıl olmuş bakayım şurada?
Bazen bayağıdır seni bekliyorum.
Aa, Uğur Hoca yazdı. Evet, Selin Turizm'le event yollarına başlıyoruz. 1,5 saatimiz var. Konuma bakıyor.
Evet.
Bakalım. Ah, telefonu koyabiliyor muyum? Aa, Selin çok iyi değil mi?
Oh. Şu an 52 dakika gösteriyor. Çoluk çocuk uğraşıyor.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Ne çok iyi. Bayağı influencer oldum.
Gerçekten. Dur.
Okey.
Evet. Marketten benim çok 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 merak ettiğim bir şey aldık. Cevizli dondurma.
Kabı çok tatlı bu arada.
Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Kesin manyak güzel bu arada. Çok mu güzel?
Bence çok güzel.
Tadı çok güzel.
Evet. Bence güzeldi.
Serin serin bayağı sardı.
Hı?
Serin serin bayağı sardı.
Evet. Antrenmandan önce bence güzel gitti. Beğendim ama bir daha yemem. Şimdi antrenmana geçeceğiz.
Gerçi şeydeki, Bebek'teki İtalyan dondurma.
Kimse yok gibi. Şey pardon, özel ders ücretleriniz ne kadar acaba? Ben tırmanışa başlamak istiyorum da.
Paha biçilemez.
Hadi ısın. Yakın çekim.
Hemen Zeliş'e şov yapıyorum.
Bak seni hiç böyle çeken oldu mu? Oy. Kapat kapat. Kapat.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bu siyah banttı.
Evet, Selin kuş ısınmasını yapar. Gel bir daha. Thank you. Oo, çok iyi. Haydi. European Cup Final 1, 2. Biraz daha. Çok iyi. Hadi kızım. Hadi hadi hadi. Davay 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 davay. Let's go. Go. Selin şunu yapsana. Oh my god. Mobil teşekkür mü? Hadi canım. Yukarı mı? Yok artık. Yoksa.
Ben de toz aldım. Zelis dışarıda beni çek dedi. <laughs> Sanıyorsa onu çekeceğimi çok yanılıyor. Böyle bir şeyler yapıyor.
Evet, ipin ilk tırmanışını yapacağım. Yeni açtık. 6 artı gireceğiz ve çok heyecanlıyım.
Bayağı iyi bu arada.
Gerçekten uzun zamandır lider tırmanmıyorum.
Vıcır vıcır kayacak.
Evet. Bakalım.
<laughs>
Bitirdik.
Çok enerji sıfır devam ediyoruz bu arada.
Gerçekten 5 saat tırmanmışız Selin.
Gerçekten. Bir de lider insanı bir şey yapıyor. Enerjisini emiyor. Gerçekten emiyor bu arada.
Evet, lider emiyor. Bakalım. Şu an eve gidiyoruz. Gerçekten çok yoruldum. Yarın Boulderhane ve son gün. Sonraki gün.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Why is everybody so serious? Oh mis. Çok güzel olmuşsun.
Ya sağ ol.
Selin derse gidiyor, sınavı varmış. Boulderhane'de buluşacağız.
Selin sınava girecek.
Evet, Selin bugün sınava girecek.
Selin bakayım.
Tutma sırası bende. Yulaflarımızı hazırladım. Şöyle. Bu da Selin'in. Yulaflarımızı hazırladım. Buradan Boulderhane'ye geçiyorum. Ben bugün 2 antrenman yapacağım. Selin'in ikinci antrenmanıma yetişecek. Onun sınavı çünkü 4'te bitiyor. Şimdi çıkıyorum. Bakalım 3'te hanede görüşürüz. Gerçekten sağ salim haneye gelebildim. Tırmanacağız. Tadına bakabilirim. Evet, Selin geldi. Besleniyoruz. Sınavı güzel geçmiş, fena geçmemiş.
Güzel geçti demem denmez de ona. Geçti yani.
<laughs> Ben bir buçuk saat tırmandım. Tırmanmadım, antrenman yaptık. Isınmayı
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için beslenme saati.
Evet. Bugün beslenmemizi yapıp aldığımız yaprak sarmasını yerken size gym kurallarını okuyacağım.
Niye bu kadar çok?
Bayağı iyi bu arada. Çevre kontrolü çok iyi. Eğer biri zaten duvardaysa önceliği vardır. Ve burada yazan en sevdiğim şeylerden biri şu. Eğer biri üstünüze düşerse suçlu kesinlikle sizsinizdir. Bayağı iyi değil mi?
Evet.
Kameramanlık yaparsın. İyi geliyor bu arada.
Tabii canım.
Seni videoya çekmeliyiz. İlk defa.
Günlerdir canım sağlıklı nohut cips istiyorum. Sağlıklı, aslında canım cips istiyor da sağlıklı şeye döndük. Yapacak bir şey yok kadar. <laughs> Yine.
O kadar çok tırmandık ki. Gerçekten çok kötü. Ya da hayvan gibi aç olduğumuz için çok güzel geliyor. <laughs> Eve gidiyoruz.
Muhtemel. Ne tutmuş olabilirim ki böyle?
500 metre gece yürüyünce bizim <laughs> rollere giriş. Sen olmasan da yaşatırım ben bu aşkı.
Dağları deldim bir başıma.
Dağları deldim, başıma gölleri açtım. Ben erleri yendim, kız başıma.
Bu arada ben başka bir şey diyemiyorum bu arada.
Yemeğimizi yedik. Şimdi evet, ellerimizi dinlendiriyoruz gerçekten.
Abi çok iyi geldi. Bu gerçekmiş. Test edildi. Bir şey olabilir. Nasıl mümkün olabilir?
Yaklaşık bir yıldır bu küpeleri arıyorum.
Ben valizimi
Değil mi Selin? Bir yıldır.
gerçek. Ve bugün dedi ki ben bir gün onu bulacağım falan diye böyle bir şeyler söyledi.
Bir. Evet ve girdiğim her takıcıda baktığım ilk şey kırmızı takılar, kırmızı küpeler. Bunu bulurum diye. Çünkü daha önce aldım iki tane ve ikisi de kırıldı. Ve o kadar üzüldüm ki.
Dikkat etmek lazım bu sefer işte.
Gerçekten küpelerime kavuştum. Evet, bugün bitiriyoruz çünkü ben gidiyorum şu an. Bavulum da var.
Selin şu outfitine bakın. Bayağı tatlı oldu.
Ayrılık. Gerçekten bu sefer.
Biraz arka planı denize çevirelim. Daha iyi oldu böyle İstanbul yasının önünde. Şimdi sen İstanbul yasına doğru git.
2 gün sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Ay, dur. Hala tek.